Şimdi bir numaralı kovana bakacağız. Oradan da bölme olup olmayacağını kontrol edeceğiz. Bakalım oradaki durum ne? Hava da gerçekten çok sıcak arkadaşlar. Oh. Sabah erken saatte gelmeme rağmen maalesef. Şimdi buradan da arkadaşlar bölme yapacağız. Önce durumuna bir kontrol edelim. Evet arkadaşlar. Arıcılık serüvenimizde ilk bölme üzerine deneyimlememizi yapacağız. Bakacağız önce kovana. Uygunsa böleceğiz ve ben bu videoyu size yayınlamış olacağım. Sonuçlarını da takip eden videolarda hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Öncelikle şu köpüğümüzü bir alalım. Bakacağımız öncelikle çıtaların durumları. Arı ne sıklıkta doldurmuş. Biliyorsunuz bunu geçen şeyde vermiştik. Bakın gayet güzel bir şekilde kabartmaya başlamışlar. Az miktarda arı üstünde çalışıyor. İşleme devam. Şimdi buna bakalım. Evet arkadaşlar, kapalı yavru var burada. Polen de var. Şimdi ana arı burada yoksa bunu bölme kovanına alacağım. İyice bir kontrol ediyorum ana arıyı. Anasız bırakmayalım koloniyi. Güzelce bir gözlemliyorum. Kızlarımız gördüğünüz gayet sakinler. Az önce körükleri dumanını da yaptık. Evet, yüzde altmışı kapalı yavru. Ana arıyı burada göremedim arkadaşlar. Bunu şimdilik bölme kovanımıza alıyoruz. Kapak çıtası olabilir. Şimdi bunu aldık. Özellikle günlük yavrulu bakacağız. Bakın gayet güzel bir kapalı çıta daha. Bunu da alacağım arkadaşlar.
Günlük olan da yavrular bakın, bakın aşağıda var. Arkadaşlar bu videoyu şimdi yayınladıktan sonra kontrolde bunu göstereceğim özellikle. Bu bizim için bir şey olsun. Bakın şu kenarlar bölümünde günlük yavrular var. Bize eğer memeğimizi buradan yaparlarsa bu kaliteli bir meme olduğunu gösterecek. Bakın şurada, şurada bakın keza aynı şekilde. Buralardan bir meme çıkartırsa eğer bu arımız bize ana arı memesi yaparsa o bizim için sağlıklı ana olmuş olacak. Kolonimiz büyümüş olacak. Daha sağlıklı büyüyecek. Bakıyorum ana arıyı burada da göremedim. Bunu da alıyorum arkadaşlar. Bir daha bakıyorum. Şimdi ayıralım bunu da. Şimdi ana kontrolünü yapacağız. Anayı bizim burada bulmamız lazım. İki çıtayla bölme yapacağız arkadaşlar. Bir de arı silkeleyeceğiz üzerine. Çünkü bunların hepsi şey, genç arı. Uçuş zaten yok. En azından kovan içerisinde kuluçkalık sıcaklığını sağlamaları için takviye amaçlı oraya biraz arı koymamız lazım. Evet, bu da güzel bir çıta. Bunu silkeleyebiliriz ama biz önce ana arımıza bakacağız. Tahmin ediyorum bu çıta da olabilir. Evet arkadaşlar, bakın kızımız burada. Tahmin ettiğim üzere burada çıktı. Bunu da birazdan bir başka videoda artık boyamam lazım. Çünkü bulmakta çok zorlanıyorum. Yani göz aşinalığı sağlamak zor oluyor. Hem de yaşını tespit edeceğiz. Gerçi elimde beyaz renk yok. Bu iki bin yirmi bir arası ama ben ona şey vereceğim. Sarı renk vereceğim ama ben zaten kovan numarasından bildiğim için sorun yok. Bakın arkadaşlar, çalışan arılar da burada. Gayet güzel. Bunda da günlük yavrular var mı? Bakıyorum. Biraz nektar basmışlar yukarıya. Evet, bunu da alabilirim. En azından genç arılar var. Hazırda kabarmış petek var. Ama kapalı yavru olursa bizim için çok daha iyi tabii ki. Bunu bırakayım. Bu burada kalsın. Buraya da güç lazım. Bütün gücü almayalım. Şimdi diğer kovanda, bölme kovanına Şimdi hemen kamerayı bir çeviriyorum. Şöyle. Görüntü var mı bakalım. Arkadaşlar eldivenle de kameraya nüfuz etmek çok zor. Evet. Şimdi bakın şu kapak çıtamız gayet yoğun. Şu ikincisi. Bunun yanına bir tane temel petek vereceğim. Bu koruma görevi yapacak onlar aynı zamanda. Hem de yeni yavrular çıktığında onlara işlem olmuş olacak. Boş tutmayacak onları. Bunu da koydum. Şunu da kendilerini koruyamazlar diye aldım. Bir de arı silkeleyeceğim. Şöyle gençlerden arkadaşlar. Evet, onlar yavaş yavaş şeye doğru gitsin. Ön taraftaki deliğini de arkadaşlar biraz daraltacağız. Bir körük yapalım hızlıca. Koşsunlar kovana doğru. Hemen onlara şimdi arkadaşlar şerbetleme de yapıyorum. Bakın şöyle bol şerbet. Onlar çünkü stoktan yiyecek arkadaşlar. Bol miktarda. Yemek sıkıntısı çekmesin çünkü tarlacıları yok bunların. Hadi kızlar. Geçin bakalım şöyle. Arkadaşlar körüğün de kenarı şey, köpüğün kenarı benim şey hafif kesik. Dolayısıyla şey yapacaklar. Bir de şimdi varroa mücadelesi için buraya şöyle iki fıstığı üstüne yaptım. Yeni kovanımızda hemen bir de çuval buna koyacağız. Arkadaşlar çuvalı da şöyle üşütmesinler fazla diye de şöyle yarım koydum. Kapağını da kapatalım. Evet. iki bin yirmi iki yılının ilk bölme işlemini de gerçekleştirdik. Hayırlısıyla inşallah çıkım olsun arkadaşlar. Şimdi diğer kovanımızın da kapatmasını gerçekleştirelim. Onun da takviyesini yapalım.
Bu arımızın önünde işi var. O yüzden buna petek takviyesi yapmıyorum ama besleme yapacağım. Hızlı bir şekilde ana arımız çalışsın kızımız. Yumurta atımına devam etsin. Nüfus azaldığı için köpüğünü koydum tekrardan. Kapağını da kapat. Ha arkadaşlar. Kapağını da kapattım. İşlem bitti. Görüşmek üzere.